Kızım hadi kalk, sahur oldu hadi.
Tamam sen git.
Hadi kalk kız.
Tamam kalkacağım.
Kız evlenme çağına geldin daha halen kalkmayı öğrenemedin. Hadi kalk, sahur zamanı, hadi oğlum kalk. Hadi annen senin götünü yesin, hadi kalk. Biriniz de hemen kalksa. Ana herif kalksana, kalk kalk. Sahur bitti, sahur sahur. Sen halen götünü yan çevir yat. Çocuklar uyandınız mı? Ay uyuyakalmışım. Benimki de can. Sahur hazırla, iftar hazırla. Karı kalk da bir sürme peyniri getir. Al. Şu çayımı da doldur hadi. Al. Anne bana da çay koy. Ver. Anne anca bunları mı hazırladın ya? Anne dur, oturmadan bir bardak su ver. Oturmadan salam da getirsene. Ay yeter vallahi, ben de aç karnımı doyuracağım.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.